Hünkârımız geliyor.
Buyurun beyim, hoş geldiniz.
Nerenin malı bunlar?
Sinyor Giritti'nin gemileri getiriyor Venedik'ten. Biz de tezgahımıza koyup satıyoruz. İyi mallardır bunlar. Bakın, bakın.
Kazancınız nasıl peki?
Allah'a şükür, idare ediyoruz.
Sultan Süleyman Han vergilerle belinizi büktü tabii.
Yanlışım var beyim. Hünkârımız sağ olsun bizi düşünür. Sayesinde huzuru, adaleti bulduk. Çarşımız bereketlendi.
Hiç mi şikayetiniz yok? Her şeyi doğru mu yapar bu Sultan Süleyman Han?
Olmaz mı? Bütün parasını Makbul İbrahim Paşa harcıyor. İki milyon akçeye çıkarmış yıllığını.
O da gidip put diktiriyor kendine.
Bu söylediğinizi Süleyman Han duymasın, vurur kellenizi.
Nereden duyacak?
Ee,
Salih Efendi, bir molla gelmiş diyorlar, haberin var mı?
yok, kimmiş?
Molla Kabız isminde bir zat. Acem diyarından gelmiş, seyyahmış, okumuş, hatmetmiş bilge bir molla diyorlar.
Ee.
Müritleri toplanmış geliyorlar. Bugün burada konuşacakmış.
Ne anlatırmışım Molla Kabız?
Vallahi tam bilmiyorum beyim. İsa peygamberle alakalı bir şeyler anlatır dururmuş. Hadi kolay gelsin.
Molla Kabız. Sen duydun mu daha evvel?
Daha evvel ismini duymadım hünkârım. Lakin Acem diyarından olduğuna göre bu işin içinde bir şey olabilir.
Ben ihtimal vermiyorum, lakin yine de göz ardı etmemek lazım. İyice bir araştırılsın bu molla kimdir, necidir.
Derhal tahkikatını yaptıracağım hünkârım.
Bugünlük bu kadar kafi İbrahim. Sen git, Hatice'm bekler.
Sultanımız burada hünkârım. Zira validemiz hünkâr sofrasında eğlence tertip etmiş.
Öyle mi? Nereden icap etmiş? Gir.
Hünkârım. Paşam. Prenses Isabella geldiler. Haber vereyim dedim.
Nasıl? Prenses burada mı?
Hünkâr sofasında.
Kim benden izinsiz nasıl av köşkünden çıkarır, nasıl saraya getirir? Canına mı susadın sen?
Hünkârım, valide sultanımızın emriyle getirdik.
Paşam,
Sultanım hayırdır? Ne bu telaşınız?
seni görmeye gelmiştim.
Öyleyse hayırlı bir şey olmasa gerek.
Bana yardım et.
Ne hususta?
O kadını gönder buradan. Hemen, şimdi gönder.
Benden medet umuyorsun öyle mi? Demek bu kadar çaresiz kaldın.
Ben de çare tükenmez. Ama sana bir fırsat. Eğer bu kadını gönderirsen biz sulh içinde olacağız.
Sulh. Ben savaşta olduğumuzu bilmiyordum.
O kadını sen getirdin. Süleyman'ın aklını çelmek istiyorsun.
Doğru. Ben getirdim. Hünkârımıza ben sundum. Lakin unutma, seni de ben seçtim. Eğer hünkârımızın aklına kalbine girmişse kabahati kusuru kendinde ara.
Paşa! Unutma. Ben Süleyman'ı kaybedersem sen de kaybedersin.